Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Necdet İpekyüz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yasalar hazırlanırken, düzenlemeler yapılırken öteden beri bizim söylediğimiz bir parlamentonun sağlıklı çalışabilmesi için demokratik kitle örgütlerinden görüş almak lazım. Sivil toplum örgütlerinden görüş almak lazım. İlgili her kesimden görüş alındıktan sonra muhalefet partileriyle istişare edip bunu meclise getirtmek lazım, komisyonlara getirtmek lazım, alt komisyonlara getirip konuşmak lazım. Fakat nasıl parlamento giderek özelliğini yitiriyorsa ben bildim, ben yaparım anlayışı oturduğu sürece hiçbir işte düzenli gitmiyor, yapboz tahtasına dönüşüyor. Ve en önemli özellik gerek yasama süreçlerinde gerek komisyon süreçlerinde demokratik kitle örgütlerinin katkı sunması için her seferinde bizlerin gerek komisyonda gerek genel düzeyde getirdiğimiz teklifler reddedilmekte. Ve ne oldu? Arkadaşlar, bunu söylememizin gerekçesi kanun teklifi verildiğinde yazılan metin, dağıtılan metin, saat on birde başlanan ve görüşülen metin öğleden sonra değiştirilmiş oldu. Ve bir reform gibi, bir müjde gibi duyuruldu. İyi de Halkların Demokratik Partisi olarak biz geçen yıl bunu önerdik. Önceki yıl bunu önerdik. Her yılda önerdik. Asgari ücretle ilgili bir düzenleme yapılsın diye. Yapıldı mı? Hayır. Her seferinde nedir ikide bir asgari ücreti gündeme getiriyorsunuz diye önümüze geliyordu. Zaten vergide düzenleme yapmışız, bir düzenlemeye gerek yok. Ve şimdi yapıldığında bir müjde gibi veriliyor. Ama müjde bu değil. Müjde siz fiyatları dondurabiliyor musunuz? Müjde siz hayat pahalılığını durdurabiliyor musunuz? Enflasyonla mücadele edebiliyor musunuz? Hayır. Bu anlamlı mı? Evet. Ve neydi? En başta bir kesim için düzenlenmişti ve beraberinde birçok problemi yaşama sokmuş olacaktı. Nitekim yanlıştan dönülmüş oldu. Her gecikmiş karar, her geç alınan karar bu ülkenin geleceğini de yok etmektedir. Bu güvenlikçi politikalar sürdüğü sürece, barıştan uzak durduğumuz sürece ve hiçbir zaman sorunlarla, hakikatlerle yüzleşmediğimiz sürece bu önümüze çıkmış olacak. Ve tercihlerimiz çoğunluktan değil, azınlıktan olduğu sürece bu daha da ülkeyi sıkıntıya sokmuş olacak. Önemli olan zamanında yapılmış olan müdahalelerdir. Uygun zamanında yapılmış müdahaleler yaşamı daha şekillendirir ve verimliliği arttırabilir.
Şimdi asgari ücretlilerle ilgili yapılan düzenleme, fiyat artışı ve vergi muafiyeti diye tanımlanan şey aslında arkadaşlar belki de en çok yapılması gereken bizim söylediğimiz olay şu. Bir ülkede asgari ücretli sayısı her yıl azalıyorsa o ülkede refah düzeyi artıyor demektir. Bir ülkede giderek çalışanların büyük çoğunluğu asgari ücrete mecbur kılınıyorsa, esnek, güvencesiz, taşeronlaşmış veya taşeron dışı sözleşmeye tabi tutularak bir nevi güvencesiz çalıştırılıyorsa o ülkede refah daha da sıkıntıya düşmüş olur. Ve Türkiye'de giderek asgari ücretli sayısı artmaktadır. Her seferinde Avrupa ile mukayeseler yapılıyor. Büyüdük deniliyor. Avrupa ile ilgili şöyle oldu, böyle oldu. Biz de her seferinde Avrupa ile ilgili mukayeselerde demokrasiden, insan haklarından, hukukun üstünlüğünden uzaklaştığınızı söylüyoruz. Ve ne oldu? Asgari ücretli sayısına bakalım. Avrupa'daki en yüksek ülkelerden birisi Türkiye. Belçika'ya bakın, binde dokuz. Belçika'da binde dokuz. Almanya yüzde altı. Yüzde kırk. Sayın Elitaş şimdi burada değil. Elitaş geldiğinde orada bir ses, hesap çıkarttığımızda, hesabı çıkarttığımızda yüzde kırk asgari ücretle Türkiye'de çalışan insan sayısı var. Bunun içinde göçmenler yok, sığınmacılar yok, mülteciler yok, mevsimlik işçi yok. Günübirlik yevmiyeyle çalışan insanlar yok. Kıraathanede, berberde çalışan insanlar yok. Ve özellikle belli bir bölgede, Batman'da, Siirt'te, Urfa'da, Bitlis'te, Bingöl'de insanların çoğu günübirlik çalışıyor, yevmiyeyle çalışıyor. Ya inşaatta, ya berberde, ya kahvede ve bir de işsizler ordusu söz konusu. Bunlarla ilgili bir düzenleme var mı? Yok. Peki asgari ücret ne anlama geliyor? Konut, beslenme, eğitim, sağlık, kültür gibi harcamalar. Şu andaki düzenleme bunu karşılayabilecek mi? Hayır. Belli bir dönemden sonra tekrar açlık sınırının altında kalacak. Zaten yoksulluk sınırının altında ve giderek tekrar sıkıntılar artmış olacak. Peki bu ülkede bütün bu süreci başlatan, hazinenin parasını toplayan nedir? Vergi sistemi. Biz her seferinde şunu söylüyoruz. Türkiye'de vergi sistemi adil değil. Neden adil değil? Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alın diyoruz. Ama bu ülkede para getirene her şey serbest, para kaçırana her şey serbest. Kara para getir, nereden getiriyorsan getir hesabını sormuyoruz. Nasıl götürüyorsan götür yine hesabını sormuyoruz. Sözde onlardan yüzde otuz vergi alınacaktı. Teker teker yurt dışındaki belgelerden açıklanıyor. Bu bizim beş beş dediğimiz şirketlerin hangi ülkelere ne kadar para götürdükleri. Hiçbir işlem yapılmıyor. Parlamentoda konuşulmuyor. Hiçbir savcı işlem yapmıyor. Hiçbir kurum işlem yapmıyor. MASAK işlem yapmıyor. Vergi kaçakçılığı yapılıyor. Sonra da ne oluyor? Şimdi burada konuşacağız birinci bölümde. BOTAŞ'ı yönetemiyoruz. Vergilerini silelim, borçlarını silelim, hepsini silelim.
Yurttaşa gelince takır takır alınıyor, vergi alınıyor. Köprüden alınıyor, otoyoldan alınıyor, geçmediği yerlerden bile vergi alınıyor. Marketten alışveriş yapıyor, vergisi alınıyor. Ve bu vergiler tekrar sermayeye gidiyor, yurttaş bundan mahrum oluyor. Ve geldiğimiz aşamada siz vergiyle ilgili düzenleme yapmadığınız sürece, siz gerçek çalışanlarla ilgili düzenleme yapmadığınız sürece ne yaparsanız yapın bu ülkeyi iflasa sürüklersiniz. Bir diğer konu arkadaşlar. Biz, bakın biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışıyoruz. Hep çıkıyoruz kulise, odalarımıza bize çay verenler var. Yemek gittiğimizde bize yemek servisi verenler var. Aynı eğitimi görmüşler. Aynı işi yapıyorlar. Biri asgari ücret alıyor, biri iki kat kadar alıyor. Birkaç arkadaşla konuştum bizde böyle emek harcayan arkadaşlarla. Taşeronda çalışırken daha mutluyduk, daha fazla para alıyorduk. Ve bu düzenleme bizi daha da yoksullaştıracak. Bu parlamento binasında böyle. Sağlık kurumlarında böyle. Eğitim kurumlarında böyle. Birçok kamu kurumunda çalışma ortamını bozmuşsunuz. İnsanları esnek, güvencesiz ve huzursuz bir çalışmaya zorlamışsınız. Bu parlamento binasında bile bize emek harcayan insanlar arasında B'si, C'si, A'sı gibi farklar söz konusuysa vay insanların Türkiye'deki haline bakın. Bununla ilgili düzenlemenin yapılması lazım. Yapılmadığı sürece biz bütün her yerde ortamı bozmuş oluruz. Ve reform deniyor, reform deniyor ve hayat pahalılığı devam ediyor. Her seferinde de bir günah keçisi bulunuyor. Neydi? Soğan depoları vardı, teröristti. İkinci yıl yoktu, patates dağıttılar herkese. Yine patates yok. Şimdi bu sefer beş tane market suçludur, üç tane market suçludur. Fiyatları tespit edelim diyor. Ve Maliye Bakanı ne diyor? Benim gözlerime bakın diyor. İnanın insanlar markette raflara bakarken gözleri yoruluyor. Sabahtan akşama o gözlerde, raflarda değişiyor. Arkadaşlar, kur korumalı ve kura dayalı bir Türk lirasının değerlendirmesi sabahleyin Sayın Paylan da anlattı. Burada geçmişte çok denenmiş, hiçbir zaman da başarılı olmamış ve giderek Türk lirası değer kaybetmiş. Şimdi herkes diyor ki döviz yükseldi, dolar yükseldi, euro yükseldi. Türk lirası değer kaybediyor. Türk lirası değer kaybediyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Edirne'de Türkiye'ye giriş yapan kişi bin dolar bozuyor, on yedi bin lirada. Ve o gece gidip eğleniyor, alışverişini yapıyor. Sabahleyin diyor ki ben paramı tekrar dolara dönüştüreyim. Tekrar bin dolar alıyor gidiyor. Bütün harcadığı para gidiyor. O para kimden gitti? Hepimizin cebinden gitti. Ve bu bizim yurttaşların cebinden gitmiş oluyor. Bu kadar on sekizden düşüşü başarı sayıyoruz. Ya yedilerden sekizlerden buraya gelişi diye konuşmuyorsunuz. Hayatı zindan ettiniz herkese. Zehir ettiniz herkese. Niçin bunu dikkate almıyorsunuz? Faize inançlarla ilgili, sürelerle ilgili konuşuyorsunuz. Ya çiftçi gübre alamıyor, borcunu ödeyemiyor. Memur kredi kartını ödeyemiyor. Öğretmen borcunu ödeyemiyor. Öğrenci aldığı krediyi ödeyemiyor.
Bunlarla ilgili niye faiz düzenlemesi yapmıyorsunuz? Bunlarla ilgili niye bir af düzenlemesi yapmıyorsunuz? Aklınıza gelmez. BOTAŞ. Ya BOTAŞ'la ilgili düzenleme yapıyorsunuz. Dünyada fiyatlar arttı. Ya iyi de Türkiye'de fiyatlar uçtu, arttı değil. Niye doğalgazı evlere giderken bir indirime kalkışmıyorsunuz? Biz diyoruz ki her haneye bulunduğu bölgeye göre bir ısınma garantisi verelim. Her haneye. Ağrı'da farklı olsun, Muş'ta farklı olsun, Batman'da farklı olsun. Yanaşmıyorsunuz. BOTAŞ'ta af. Bu af kimin cebinden gidiyor? Yönetemiyorsunuz. Bu ülkeyi yönetemediğiniz gibi BOTAŞ'ı da yönetemiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki affedin. Affetmekle olmuyor. Gerçek af düşünüyorsanız siz önce kendinize dönün. Kendi yaptıklarınız, uygulamalarınızın bu ülkeyi ne hale getirdiğine bakın.
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Bizim yapmamız gereken hiçbir zaman demokratik kitle örgütlerini geriye atmadan, dikkate alarak ve iktidarın yapması gereken muhalefeti dinleyerek bir sermaye grubunun değil, büyük çoğunluğun sesine ses verip bu ülkenin gerçek sorunlarına yönelmek, adalete yönelmek, barışa yönelmek, iyi bir vergi sistemine yönelmek, çoğunluktan yana olmak, halktan yana olmak. Siz halktan uzaklaştığınız sürece kendi sonunuzu getirmiş oluyorsunuz. İktidar şunu bilsin ki gelip geçici düzenlemeler soruna çözüm bulmayacaktır. Giderek sıkıntıları daha çok önümüze getirecektir. Bizler öteden beri en doğru şeyin ekonomiyi halkla beraber birlikte yönetmek olduğunu düşünüyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.